Hadi hayırlı olsun.
Hadi bakalım, hayırlı olsun.
Allah razı olsun. Sağ ol.
Yelkenliden kurtuldun değil mi?
Kurtulduk.
<laughs>
Rüzgar beklemeyeceğiz.
Rüzgar esti de esmediydi yok. Saatimiz kaç abi?
Saatimiz 5.30.
Evet, 5.30.
17.30.
Evet. 17.
17.30. Saat 5.30'da bu su normal. Gündüz gözüyle daha fazla olur bu su.
Evet.
Ya sürekli böyle aksa iyi aslında. Ya değil mi baba? Sürekli hep böyle gelse.
Ya bitmesin de böyle az.
Yani hiç durmadan böyle gelsin.
He.
Biz burada güldür güldür su aramıyoruz. Su aktı mı bize? Oh.
Buz gibi geliyor ya, güzel geliyor.
Ya derin oldu. Soğuk onun altı.
Şimdi biraz bulanma başladı. Yok.
Ne çektin yelkenliden be?
<laughs> Bak dün elimi şey yaptım.
Ha?
Tornavida izi bak dün bu.
Şeyden mi? Yelkenliden hatıra mı?
Yelkenden hatıra.
Galiba bundan sonra sadece düğmeye basacaksın.
Şimdi sonra düğmeye basacağız bundan sonra.
Ara geç seni de çekeyim. İnternete.
Tamam.
İyi iyi boş ver.
Hayvancıklar bu suyu aldı mı akşamları buz gibi bayağı dirilirler. <laughs>
Eğer isterseniz ileride panel ilave edip su miktarı daha da artar yani. Bir kullanın bu şekilde. Bülent Bey.
İrtibat kurar sizinle Bülent.
Tabii tabii. O konuda zaten telefonumuz, her türlü bağlantımız var.
Tamam, telefonu falan aldım zaten ya. Şimdi hortum uzun ya. Aslında bu hortum biraz daha kısa olsa direkt oradan arkasına bir de güneş var. Bunları güzel bir monte yapalım yalnız.